Yine hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta bir Ronaldo parkuru yaptık. E, bunu ben e, devam edecek diye koydum ama yoruldum tabii yaparken. Buradan başlıyorsunuz falan. Ronaldo'nun kafasını zıplıyorsunuz. Böyle checkpoint işte falan. Dur, Neymar mı bu? Yazmıyor, neyse. Evet, burada Messi ve Ronaldo karşılıyor. Burada devam edecek yazıyor. Bunu siliyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakayım. Hadi devam edelim. Şimdi hangisini koyalım lan? Hmm. Hmm. Tool, Toolbox'tan hangi Ronaldo'yu bulalım? Ronaldo sü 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 sü. Ronaldo yazacağız lan. Ronaldo. Tamam. <laughs> Arkadaşlar Ronaldo yazılınca tabii keçi çıkıyor. Çünkü Ronaldo Goat. Go Goat de... Ya oğlum ya. Yine benim beynim sulandı. Neyse. Bir şey olmaz. Hangisi ekleyek? Şuna ekleyek mi arkadaşlar? Bakın. Bakın çok iyi. Bak. Messi ve Ronaldo kardeşi. Bakın arkadaşlar. İkisinde de top var işte. Bunların üstünden siz de oynayabilirsiniz oyunu yani. Oynamak zorunda değilsiniz lan. <laughs> Yani oynayabilirsiniz derken oyun oynamak zorunda bile değilsiniz de. Ama çok eğlenceli yapacağız tabii ki bunu. Bak. Ronaldo var. Gördüğünüz gibi bunların kafasından zıplayacaksınız. Geçeceksiniz. Ronaldo parkuru zorlaştıracağım. Evet, nasıl zorlaştıralım? Hmm. Nasıl yapalım arkadaşlar? Hmm. Böyle çıkmalı şey olsun, lazerler olsun falan. Ronaldo'nun kafasından zıplayın böyle lazerlerle. <laughs> Öyle olur lan, değil mi? Olur olur. Ee, tamam, Ronaldo'yu kola, koyalım. Bunların kafasından zıplayacaksınız arkadaşlar. Hop, bakın. Biraz uzaklaştırarak mı? Zorlaştırarak. Hadi bakayım. Şöyle daha uzak olmadı mı? Neyse, boş verin. Aga oğlum Messi çok iyi lan. Aga be, Messi yaşlanmamış da. Ronaldo. Bir dakika. Messi'nin bıyığı vardı. Bakayım. <laughs> Bakayım dur. Bir tane kart koymuştum. Aha bak Messi'nin kartı bakın. Lan kilogramı yetmiş iki tamam.
Katar Kup iki bin yirmi iki kupa. <laughs> Tamam hadi koş koş obby'mizi yapalım lan onlara bakacağımıza. Yine kopyalayalım zaten. Tekrar koyalım şöyle. Ay çok alta indirmedik mi? Heh, tamam. Lan şimdi çok yüksek. Heh. Böyle oy abi çok aralık oldu ya. Buradan fark etmeyenleri <laughs> arkadaşlar oynayabilirsiniz oyunu. Oyun eğlenceli zaten. Sü! Tabii Ronaldo ve Messi sevenler. Özellikle Neymar Junior ve Ronaldo ve Messi sevenler. Yani Neymar. Ehü. Neyse. Aa, Ronaldo'nun kıyafeti alabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben bunu denedim. Yani bozuk. Maalesef bozuk. Ne yapalım yani. Koyalım mı? Lan neyse. Onu birazdan koyarız. Ne oluyor lan? Oğlum futbol oynuyorlar. Ben futbol hobi yapıyorum. Onlar futbol oynuyorlar. <laughs> Bugün futbol günü. <laughs> Neyse neyse neyse. Şımarma kanka. Bir dakika, bunları ankollayak. Ha, bunlar ankollu zaten. Ha, bu da ankollu. Arkadaşlar ankollamazsak tabi bunlar düşer aşağı. Bakın yer boş, aşağı düşerler. O yüzden ankollamamızı önemli arkadaşlar. O bir oyun yaparken lütfen ankollanmışını ankollayın. Çünkü bir tane insan, mesela Ronaldo obby yapıyorsunuz. Mesela ne Neymar Junior, yani işte bir şeyler yapıyorsunuz, onu ankollayın düşmesin diye yani. Bunu da anlattığınıza göre güzel olur. E, bilmeyenler için soruyorum. Bil, bilmeyenler için soruyorum. Onları mesela şu bak. Bu ankollu zaten kendi kendine ankollu bu. Evet burada bir şey diyeceğim. Roblox'ta böyle bir saçmalık var. Hani bir tane araba var. Onun ankorunu kaldırıyorum. Araba gidiyor. Parçacıklara gidiyor. Demek ki arabalar da ankolla olması gerekiyor. Bazıları da kendisi yapıyor lan. <laughs> Neyse. Tamam oldu mu? Şöyle aralıklara bakalım. Şuradan şuraya atlayabilir misin? Şöyle hop. Yok ya, ben biraz yakınlaştıracağım. Yani rahatlatıcı parkur bu da değil mi? <laughs> Yakında da Neymar Junior yapacağım da arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bir tane bir ses var. Ben bir tane e, bir şey koydum işte, Messi mi Neymar Junior'dan mı geliyor? Hatırlayamıyorum. Dur burayı kesiyorum. Bir şey, tuvaletim geldi, onu yapacağım. Evet geldim. Evet tuvaletimi yapıp geldim. Biraz tuvaletim gelmiş. Yaptık işte.
Ama çok yoruldum tabii yani. Oğlum hava çok sıcak diyenler like atsın valla. Şu ankollu değil. Hmm, tamam ben bunu ankollam hemen. Hop. Tamam. Ankoş tamam. Bakayım yine. He tamam ankollu. Bunlar ankollamazsak düşüyor, bir daha diyeyim. Anlayamanlar için. Bunu e, şöyle yere yatalım lan. Dur hemen şöyle yapalım. Oldu tamam. <laughs> Biraz Messi'ye tekme atmış gibi olmuş lan. <laughs> Neyse boş verin arkadaşlar yani boş verin. Ne diyorum lan ben? Ronaldo su. Arkadaşlar bunu koymayacağım. Neden? Bunda ben bunu yine denemiştim. Ee, ben buna dokununca böyle birden ekrana Ronaldo fırlıyor. Su diye diyerek tabii e, sesinin fullsa ve kulaklığınız olsa. Neyse tamam. Dur klavyeye yaklaştırayım lan ben. Daha rahat yapayım. Hmm. Oğlum ne oluyor lan, bu ne? Ay sapık gibi şeyler var. Bu ne, sil ya. Ay. <laughs> Evet yani Ronaldo keçidir. Yani dalga geçmiyorum. Anlayın artık. Lan şunu sil ya. Ronaldo'yu koyuyoruz. Oğlum checkpoint koyak mı ya? Biraz daha mı uzatak? Ya biraz daha uzatak. Bundan bir tane daha koyak. Aa yatay koyuyor. Lan yas ya of. Ay şöyle hop. Biraz aşağı. Tamam oldu. Şimdi checkpoint ve partla. Tabii part ankollu değil. Zaten siz de biliyorsunuz. Bu hangi rengi boyalım? İlk önce renk önemli. Ve şurada şu checkpoint'i kopyalayacağım. Dikkatli olun arkadaşlar. Yanlış bir bozuk bir checkpoint koyarsanız e, böyle ne oluyor? Bozuk oluyor oyun yani. Bozuyor. Checkpoint önemlidir parkur oyunlarında. Ya yani e, bir yani önemlidir. İşte boş verin yani. E, hangi rengi boyayalım? Kırmızıya boyak mı? Ronaldo'nun rengi kırmızıydı değil mi? Evet. Eskiden kırmızıydı. Evet evet evet. Forması kırmızıydı. Oğlum adını unuttum ya.
Adını unut. Ya abi dur ya. Of, benim yanımda. Neyse ilk önce checkpoint'i koyalım. Ay ilk önce şu şöyle uzatalım şunu. Bir dakika, kameradan siz turuncu görüyorsunuz ama ben kırmızı yapıyorum şu an. Hayır. Ha bak bak, daha yakınlaştırınca biraz belli oluyor da. Arkadaşlar ben turuncu yapmıyorum. Şu an siz turuncu gibi görüyorsunuz ama ben kırmızı yapıyorum. Yalan söylemiyorum. Kırmızı yapıyorum aslında. Lan! Bir dakika, niye bu yatay? Ya sil ya. Bozuk yapmışız. Şunun, şunun aynısından yapalım en azından. Hep bak, bunun aynısından kopyaladık arkadaşlar ve neden bu da yamuldu şimdi? Bunu düzeltemiyor muyuz? Bir dakika, ben bunu düzelteceğim. Ha daha çok bozuldu abi ya. Ne biçim? Ha şimdi oldu anana oğlum anana. He şu Ronaldo yüzünden oluyor ya. Of. Şunu kopyalayacağız hep ya. Of. Ya ama ya, ya düzel Allah'ını seversen. Of, hiç sevmiyorum şu olayı ha. Abi. Ee. Ha şimdi oldu ya. Sonunda şimdi oldu. Solunda be. Solunda arkadaşlar. Yani sonunda. Hadi aşağı indirelim. Ye oldu bakın. Bakın oldu. Şimdi checkpoint. Ehü ehü ehü. Bunu kopyala. Checkpoint'ten kopyalayalım. Kopyalayalım. Oğlum ya. Türkçe katlet, katlettim ya. Neyse. Hem. Bunu hangi renk yapalım? Kırmızı değil mi? Hop kırmızı yaptık, gördünüz mü? Bak. Çok iyi olmadı mı? Güzel gözüküyor. Şöyle checkpoint'imizi buraya koyalım. Ve bununla da oynayabilirsiniz. Aman. Hoparlörle bir şey olacak sandım birden. Ay on bir dakika olmuş video. on bir dakikadır burada oyunu yapmaya çalışıyoruz. Ben de konuşuyorum tabii. Tamam. Buraya checkpoint koyup biraz dinlenme yeri. Koltuk koyalım buraya. Dinlenme yeri burası. Arkadaşlar. Ee, evet. Mod, kol, modern koltuk. Heh, bu olur. Oh ne güzel koltuk lan. Böyle oturuyorsunuz, dinleniyorsunuz. Oh! Sonra Pepsi de yazayım şuraya. Pepsi makine. Ee, evet. Pepsi soda makinesi. Heh, şu. Weddings makine. Bu çalışıyor, evet bu çalışıyor. Buraya da koyacağım. Evet. Oyunumuzu devam ediyoruz. on iki dakika olmuş. <laughs> Ee, neyse arkadaşlar, yapmaya devam.
Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? He tamam dur. Aklıma geldi. Bunları kop- kopyalayalım. Buraya dinlenme yeri yaptık. Deneyik mi oyunumuzu? Neyse birazdan deneriz arkadaşlar. Şimdi değil. Şu an iş yapıyoruz. Ha dur bunları da ankollayayım ya. Uf. Ankollamayı hiç um- unutacağım da. Ha. Ha ankolluymuş. Tamam. Şimdi ankollu. Şimdi bunları rahatça koyabiliriz. Arkadaşlar şöyle yapayım ben. Ben burayı kesiyorum siz sıkılmayın diye. Ben çok uzun yapacağım burayı çünkü. Evet geldim arkadaşlar. Böyle yaptım gördüğünüz gibi. Uzun oldu tabii ki. Dinlenme yeri yapalım yine. Niye? Dinlenme yeri yani checkpoint, checkpoint. Abi aa, checkpoint ha. İnşallah checkpoint bir daha. Ay checkpoint diyormuşum ya, part. Heh, şimdi partı lan oğlum ya, part hep yol yamuluyor ya. En sevdiğim bir şey. Bazen yamuluyor bende. Bug'a giriyor yani. Boş verin de. Şöyle yapalım partımızı. Böyle. Eh. Uzun bir part oldu gördüğünüz gibi. Ben uzun yapmak isterim. Tamam oldu. Aa checkpoint dur. Checkpoint. Aa dur. Lan yine yamuk olmuş. Allah'ım en sevmediğim şey bu yani ya. Yamuk olmasın yani en azından. Hem tamam oldu tamam. Hadi gidelim. Checkpoint gel buraya hadi. Kopyala ve gel. Gel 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 gel. Heh. Tamam burada direkt checkpoint yanınızda. Hmm, ne yapalım lan? Hmm, buraya Pepsi. Pepsi makinesi yine koyalım. Buradan yine Pepsi alırsınız.
Sude yanımdaydı, Eyüp yanımdaydı.
Ve arkadaşlar bu oyunu den deneyemeyeceğiz maalesef. Kapatıyorum. Part ikisi gelecek bunun. Görüşürüz. Siz de oynayabilirsiniz. Oyunun adını hemen göstereceğim birazdan.